Evet arkadaşlar, selamünaleyküm.
Gel lan.
Ankara'nın sevilen simalarından Mahir Karadağlı abimin misafiriyiz.
Merhaba kardeş, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Abimiz Hüseyin abi, dayımız Mustafa Parlak, Cemil abim, Eray Akpınar kardeşim,
Eski şeyde kaç senesi?
Abi.
Rasim abimiz, Servet abimiz,
Kaç sene bu parti?
Biz iki sene abi.
Mahir abim.
Yok yok.
Merhaba.
Kaç senesinde ya?
Bu da
doksan.
Baranımız.
doksan,
Baran
Kanı da çek.
doksan değil. Kaç? doksan altı mıydı abi?
Kanı da çek.
Hayır.
Hayır.
abi.
Hüseyin bu parti zaman kaç sene?
doksan beş doksan altı mıydı?
Bu da Mahir abinin. Mahir abi cinsi nedir bunun?
Malak.
Bu mu?
Çapar malak o.
Kardeş, çapar, çapar malaklı ya.
Afgan malak.
Maşallah abi.
Baran gelsene oğlum şuradan lan.
Güzel de bir
Gel lan.
Ya gel buraya.
kuş uçuyor. Kuşun biraz
Oğlum ya.
Gel buraya gel.
eksiği var arkadaşlar. O yüzden e,
Gel.
Oğlum al şuradan gel lan, bir karnını doyursan.
seferlerini çekme fırsatımız olmadı.
Baban doyurmuş.
Biraz rüzgarla boğuşuyor
Olsun.
O da o da yemiş de.
ama gerçekten güzel hayvan. Çekebildiğim kadar seferini çekeceğim.
Ya gel oğlum ya. Şunu al gel. Gel.
Yok ya, ben aç değilim ki.
Gel lan gel canım.
Gel al bir tane al.
Gel oğlum. Al al gel.
Canlı değil abi.
Oğlum sen yiyeceksin, kilo alacaksın. Kendine bakacaksın.
Senin tam gelişmez ama.
Allah. Bunlara ne bakayım? Bunlar hep kilosunu aldı.
Almış mı acaba seni?
Mahir abi kuşumuz erkek dişi.
Dişi diye tahmin ediyorum kardeş.
Kaç aylık yavru abi?
Daha işte yani, yani beşinci teki yani teki aldı ya.
Beşinci teki uçuşu. Güzel.
elli günlük falan bir yavru.
Geziyor, gezisini falan çek.
Hayvan çok güzel gözü beyaz. Kuyrukların ortası boş. Eksiği var ama eksiği olmasına rağmen
Rasim'e bak, Rasim de çok eski kuşçu.
Rasim abi zaten
Rasim abi bizim burada abimiz.
Rasim.
tanınan kuşçulardan, internette görüyoruz abiyi.
Bir merhaba de abi.
Merhaba arkadaşlar.
Abi YouTube açacağım. Kanalım var. Orada yayınlayacağım.
Servet Çelik'te de Ankara'nın en iyi köpekçilerinden.
Ha
Cemil
Evet, Servet
bak
Gelenler.
abi de Ankara'nın.
şey
En iyi köpekçilerden.
YouTube'unu bana at.
Caner, ben bir konuşabilir miyim kardeş?
Linkini
Bak
Buyur abi.
davet yapalım.
şimdi burada gerçekten de hani e, böyle oturduk dostane şeyiz. Burada ustalar işte Mustafa Parlak, işte Rasim abi bizim büyüklerimiz.
Evet.
Bak arkandaki Hüseyin mesela doksan beş doksan altı senesinde Ankara'da uzun giden kuşu kimse bilmezken Ankara'daki en uzun kuşları
doksan altı.
Hüseyin abinin soyadı ne abi?
uçuranlar Karaman.
Karaman.
Abisi Selçuk Karaman. Yani e, şeyler bilir.
Aydın Ataman'ın şeyine
Ağır abiler bilir bizim.
İkincisi Saadet abininkini uçurdu abi.
Ağır abi kuşçular kuşları çok iyi bilirler. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Hani burada şey güzel.
Rahmetli Mehmet amcaya verdiğimizde Saadet abininkini uçurdu.
E, bulunan isimler de güzel isimler. Şey Servet Çelik köpekte doktordur. E, Cemil Gelen yine öyle köpekte doktordur.
Evet Cemil abi.
He. Eray bizim yeni böyle hani yeni jenerasyondan ama
dernek.
Ya şimdi eğer işin gerçeğini konuşmak gerekirse Rasim abinin yanında biz ne köpekler ne kuşta konuşamayız yani.
dernekçiliği hakkıyla yapar. En iyisini yapar. He.
Evet.
Bunlar bize, ha, Mustafa abi zaten kuşta Yani bize çığır atlatan en yani üstadlarımızdan.
Bizim hocamız ya, bizim
Yani
Kuş,
elinde büyüdük yani.
aynen öyle. Yani en iyi
kuş da
Elinde büyüdük.
kuşları biz Mustafa
kuş işe de girdim olmuş.
He.
abiden uçurduk.
He.
Mustafa Parlak dayım dedim mi? En iyi uçan, uzun oynayan ve istikrarlı oynayan kuşları biz Mustafa abiden uçurduk yani.
Aynen.
Evet.
Halen daha ben Mustafa abiden şimdi senin yanında kuş istedim. Abi dedim göklerden istiyorum dedim yani.
Evet.
Mustafa abinin bir gökünü yakalamıştım.
Hani kuşlar iyi kuşlar.
Sen dumanlı kirliye ne kadar
Ama ne oynuyordu
Mustafa abinin biz elinde büyüdük.
uçurdun abi?
Mustafa abi?
Mustafa abi önemli birisiydi yani.
Sen o zaman her gün şey yapmıştın
Evet,
Bizim camiamız çok
ya,
Allah razı olsun
önemli birisiydi.
çığırmıştın, kesmiştin.
bizim de daimimiz.
Buradan Haydar abiye de selam, Haydar Atılgan'a. Haydar abi de olaydı kaynatırdık ama Haydar abi yok.
Hayır, Mustafa abinin bir Mustafa abinin bir duman şey gökünü
He.
Gökü yakaladı.
yakalamıştım, gök erkeğini. Ama ne biçim oynuyordu, kestim. Her gün görmüşüm. Mustafa abi gel dedi ki ben geldim ama mükemmel oldu.
Burada hayvanlar da var. Hayvancılık da yapıyor Servet abiler.
Çok rüzgar var canım.
Evet abi, çok rüzgar var.
Güzel abi.
Ee, kuş yine
Rüzgar çok.
Mustafa abi bir tane dişi kirli havada
iyi abi.
Güzel.
çatlamıştı ya.
Ya.
He, o bana sen verdin.
He.
Kuş güzel geziyor. Bak karşı tepede tam arkadaşlar.
He. Havada taklada kalp krizi geç.
Ezmesi falan çok güzel. Geliyor şu an.
Kara kirli dişi verdiydi bana.
He.
Mustafa hayır, kuş çok güzeldi biliyor musun?
Kalp krizinden öldü.
Caner herhalde çöktü mü? Dur bak.
Biraz rüzgar dinse daha oturaklı gidiyor yani.
Mustafa abi dün kuşu kaybettik biz. İki saat sonra, üç saat sonra geri geldi. Bir iki üç saat daha uçtu hayvanlar. İndirene kadar çok şey yaptık. Yani ezdik hayvanları.
Rasim de anlarmış ya.
Ulan Tarık koca adam olmuşsun lan.
Evet bakın burada güzel de bir e, yavru var.
Şeyler resimlerde Aleykümselam Mustafa abiyle resimlerini görmesem onun sen olduğunu vallahi ben bilmiyordum ha. Mustafa abi Tarık'ın sen vallahi bu olduğunu bilmiyordum ben ya. Ne yapıyorsun koçum? Sağ ol. Sağ ol canım. Geleydin ya, niye gelmedin?
Abi çarpıyor ya, ondan yamuk duruyor bak şimdi.
Evet, geçiler.
Uzamış şöyle dışa doğru. Onu kessek oradan hiçbir şey olmaz.
Babana, babana ulaşamadım, sabah sana yazdım ben. Çünkü açmadı telefonunu dedim hani sen şey yap diye.
La tırnağına hepsi değil ya. Niye kanasın?
He.
Abi şimdi benden
Tamam görüşelim bir, bir araya gelelim tamam mı? Şey diyor mu babana falan?
Orada yan kesim hemen şık şık kesim gitsin.
Ne olmuş ya? He. Nasıl yakışıklı olmuş lan, aslan gibi olmuş ha.
bende yok ama bulurum size. Ne istiyorsanız bana söyleyin.
Evet maşallah. Hayvan şu anda rüzgarla uğraşıyor ama yani az önce rüzgarsız e, oyununu da gördük.
Rüzgar var ha, baksana. Ağaçlar. Caner ağaçları çek abim, göster ağaçları bak.
Abi bayraktan belli oluyor zaten Mahir abi. E, az önce rüzgarsız seferini de gördük. Gayet başarılı fışkırıyor. Oyundan sonra da evi çok güzel terk ediyor.
Tamam. He, oradan iyi tabii.
Bak ben oraya arabayla yanaştım.
Evet arkadaşlar kuş.
Yani bak bu sefer iyi. Bu sefer iyi.
Gider ha. Rüzgar da yok.
Bakın arkadaşlar, rüzgar yok, kuş ne kadar rahat tırmanıyor. Maşallah.
altı fix yedi sekiz dokuz abi.
İyi iyi.
Abi güzel.
Gök boşaldı mı?
Bak rüzgar da yoktu. E, fışkırması gayet başarılı.
Açık mı şu an?
Açık.
Caner işte bugün sizin senin şansına fırtına var kardeş yani.
O gürbüz anlar.
Olsun abi. Kuş güzel.
Dışarıdan oradan var ya.
Bu da köpeğimiz.
Gürbüz'e ben de verdiydim bir ara. Gururlardan. Bir de anlıyor gürbüz.
Bu kuş hastası hastası. Benden daha hasta.
Gürbüz anlıyor da. Bir de az kuş besliyor ya. Aynı soyu besliyor.
Şeyde gördün mü abi, hikayede şöyle yapmış.
Benim kuşları besliyor abi. Şu an Hüseyin'in kuşlarla benim kuşları besliyor.
Maşallah.
Başka bir şey yok. Sadece boş gibilerde dört beş onları besliyor.
Sen ne yapıyorsun? Senin kardeş miydi o ya?
Çok güzel bir yer kuş için.
Bir ara Gürbüz'e ben de
Sina, Sina selam verdi gitti kardeş.
Bakalım.
Oradan kalkma.
Seni göster geldi.
Bundan önce
Geleyim. Şöyle gel otur. Gel
bir dört
Otur kalkma. Bu vakit
gel.
beş tane yaptı, onları çekmedim
abi şov yapıyor.
Dedim, dedim kuşlara dedim oynuyor artık senin Rasim abi dedim.
arkadaşlar. Kahvaltı yapıyorduk, yemek yiyorduk abilerle, ustalarla.
İyi ses geliyordu sabah.
O yüzden çekemedim.
Şakır şakır dedim. Hay maşallah koçum benim.
Bakalım.
Sana böbreğini veren o muydu?
Yok ya ben şimdi onun kuşlarını ben patlatacağım.
Pul var adam güvenin ben.
Bir de buraya abi, buraya.
Arka parkta oldu abi.
Ne yapacağız?
İyi gitti.
Evet, maşallah.
O
Bak görüyorum sana nereden girdiğini anı göremiyorum ha.
oturttura
Güzel abi, çektim, bunu da çektim.
Bir yandan gidiyor abi.
Aynen.
Bir yandan gidiyor.
Bir anda geliyor he.
Aynen. Abi emeğine sağlık, güzel.
Yakaladın mı?
Kuyrukları olduğu zaman daha güzel.
Yok tabii canım, şimdi Caner açık mı video?
Açık abi.
Caner şimdi hayvan taklada çok yığılıyordu yukarıda, tamam mı?
Evet.
Kuyruklarının mecburen ortasını boşalttık. Normalde kuşların ortasını niye, kuyruğunu niye alırız? Takladan rahatlasın diye.
Evet.
Bu rahatlamış hali, kuyrukları geldiği zaman bu daha sıkı olacak yani.
Aynen. İnşallah o zaman da gelir.
İnce bir gevşeklik var. Daha da dolduracak inşallah yani, anladın mı?
İnşallah. Güzel abi, emeğine sağlık.
Eyvallah kardeş, ayağına sağlık senin.
Allah razı olsun.
Bizi de şeyde de paylaşsın, Face'te de paylaş.
Olur.
Hani veya Eray'a at, Eray paylaşsın.
Ben size atarım, siz paylaşırsınız.
Tamam.
Arkadaşlar e, normalde Mahir abim çekim yapmalara da izin vermiyor ama bizim e, referansımız sağlam. Rica ettik. E, dayımız da Mustafa Parlak dayımızla <laughs> dayımla geldiğim için
Yok sen de bizim kardeşimizin tabii Mustafa Parlak. Yani burada ilk ikinci yapan bir Eray bilsem başka kimse yani şeyden değil, bu ukalalık veya kendini beğenmişlik değil Caner.
biliyorum abi ben.
Sevmiyorum baba yani. Yani çok fazla sevmiyorum yani, anladın mı?
Aynen.
Ben yazdım geçen Face'e, kuş izlemek isteyen arkadaşlarımız buyursun, üç tane hazırımız var dedik.
Teşekkür ederiz abi.
Beyaz daha bir şey değil bu beyaz. Şimdi sana peşine iki tane daha kaldıracağım, onlar fena. Hani ben yazdım. İzleyen arkadaşlar burası şey Kapımız herkese açık. Gelsin otursun izlesinler.
Abi ben seni yıllardır tanıyorum.
Evet.
Paylaşım yapmıyorsun. Video olsun şey olsun. Ee, seni tanıyorum söylemen de iyi oldu. Buradan arkadaşlara da.
Ya buyursun gelsinler. Ben yazdım.
Evet.
Kendi sayfamıza da yazdım. Keçiören Efsane benim kendi sayfamız bizim.
Evet.
Ee, o sayfaya da yazdık. İzlemek isteyen bütün arkadaşlarımız davetli. Yerimiz de uygun. Benim burada er meydanı zaten görüyorsun. kırk dönüm arazi bura.
Evet.
Buyursun gelsin. Kim izlemek istiyorsa gelsin izlesinler kardeşler.
Aynen. Teşekkür ederiz abi.
Görüyor musun bak?
Abi gezmeleri çok güzel, harika. Yani telefon alsa çekeceğim ama telefon almaz. Bir de hava bulutlu olduğu için beyaz kuş gözükmüyor.
İki tane daha güzel görüyorum. Çektim.
Maşallah.
Biz de rüzgarla böyle.
Kuşumuz epeydir kayıptı. Şimdi yeni geldi.
Yeter buralar değil mi? Açtın mı daha? Beş tane kuş var.
Abi bak rüzgarsız şeyde gayet güzel, başarılı fışkırıyor.
İnecek ama canım.
Abi rüzgar çok yordu hayvanı.
Evet. İn abi, in abi.
Grupları gelse daha güzel olur.
Çok yordu, çok.
Gruplar gelsin.
Rüzgar yordu kuşu, rüzgar.